Kaz Dağı Milli Parkı'ndaki yangını söndürmeye çalışan bir kişiye ayı saldırısı. Balıkesir'in Edremit ilçesinde Kaz Dağı Milli Parkı sınırları içerisindeki Kırsal Kavurmacılar Mahallesi'nin üst kısmında bulunan vadide çıkan orman yangınını kontrol altına alma çalışmaları sürüyor. Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey, yangın içerisinde çalışan, eğitimli yangın gönüllüsü bir vatandaşımıza maalesef bir ayı saldırdı ve vücudunda yaralar, kırıklar oluştu, dedi. Edremit ilçesinde Kaz Dağı Milli Parkı sınırları içerisindeki Kırsal Kavurmacılar Mahallesi'nin üst kısmında bulunan vadide saat dokuz on sekizde başlayan orman yangınını kontrol altına almak için çalışmalar devam ediyor. Yangın bölgede helikopterle havadan incelemelerde bulunan Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey, sonrasında açıklamalarda bulundu. Karacabey, şunları söyledi. Öncelikle hepimiz için geçmiş olsun. Kaz Dağları'nda bir orman yangını meydana geldi. Çok kısa sürede yedi dakikada ilk müdahale yapıldı. Ancak bulunan yerin sarp, kayalık olması, ulaşım imkanının biraz zor kısıtlı olması sebebiyle yangına yer ekiplerinin yoğunlaşması biraz zaman aldı. Şu an itibariyle dört uçak, on yedi helikopter, kırk yedi arazöz ve iki yüz ellinin üzerinde personelimizle birlikte yangına müdahale ediyoruz. Yangının kuzey cephesinin büyük ölçüde ilerlemesini durdurduk. Şu anda kuzey-batı kısmında ve güney-doğu kısmında çalışmalarımız devam ediyor. Az önce de ifade ettiğim gibi sahada yol sıkıntısı olması sebebiyle yol açmaya çalışıyoruz. Makinelerle, iş makineleriyle bir taraftan da arazözlerimizle yerden, hava araçlarımızla da havadan yangına müdahale ediyoruz. Kuzey cephesinde olduğu gibi diğer cephelerde de yangını kontrol altına almak için tüm mücadelemizi sürdürüyoruz. İnşallah çok fazla büyümeden yangını kontrol altına almak istiyoruz. Yangın gönüllüsü ayı saldırısına uğradı. Yangının çıkış sebebiyle ilgili soruşturmanın devam ettiğini de belirten Karacabey, şunları söyledi: yangının çıkış nedeniyle ilgili Sayın Valimizle, jandarma komutanımızla da görüştük. Çıkış sebebi araştırılıyor. Henüz tespit edilebilmiş değil. Araştırma neticesinde bir sonuca ulaşılır. Alan olarak da şu an yaklaşık elli hektarlık alanda yangın etkili. Daha fazla büyümemesi, daha fazla alanın zarar görmemesi için de bütün gayretimizle mücadele ediyoruz. Maalesef burası milli park sahası. Az önce de ifade etmiştim. Yaban hayatının oldukça yoğun olduğu bir yer. Yangın içerisinde çalışan, eğitimli yangın gönüllüsü bir vatandaşımıza maalesef bir ayı saldırdı ve vücudunda yaralar, kırıklar oluştu. Hastaneye sevk edildi. En son aldığımız bilgiye göre hayati tehlikesi bulunmuyor ancak vücudunda kırıklar ve yaralar söz konusu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.